Bismillahirrahmanirrahim değerli izleyiciler. Risale-i Nur'un Arapça tercümesinden çalışıyorduk ve 9. sözü bitirdik. 10. söze geldik. Haşir bahsi. Türkçesinde ne diyor? İhtar yani uyarı. Şu risalelerde teşbih ve temsilleri hikayeler suretinde yazdığımın sebebi hem teshil hem hakaik-i İslamiye ne kadar makul, mütenasip, muhkem, mütesanit olduğunu göstermektir diyor. Evet, el kelimetul aşire 10. söz. Mebhasul haşir, diriliş bahsi, öldükten sonra diriliş bahsi, tenbih. Bakın tenbih, ihtar. İhtar da Arapça, tembih de Arapça. Evet, tenbih, uyarı. İnne sebebe iradi. Bu irad getirmek demek. Hani bir şeyi getirmek, yapmak yani. Getirmemin sebebi. Ne getirmemin? Et teşbih. Teşbih, benzetme, temsil. Bu da benzetme. Temsille teşbihin ne farkı var? Teşbih sade bir benzetme. İşte Ali ne gibidir? Ali diyelim ki öğrenci gibidir. Bu ne oldu? Sade bir benzetme. Ama işte temsilde ise daha geniş bir benzetme var. Biraz daha detaylı örneklerle. Bir sureti hikayatin. Bunu suretin hikayatin diye sıfat mevsuf olarak okuyalım. Yani hikayeler suretinde temsil ve teşbih getirmemin sebebi fi hâzihi resail, bu risalelerde huve nedir o sebep? Takribul maani, manaları yaklaştırmak. Evet, yaklaştırmak. İlel ezhani, yani zihinlere yaklaştırmak. Min nahiyetin, bir taraftan. Yani bir taraftan bir yönüyle manaları zihinlere yaklaştırmak. Yine nedir? Ve izharu, bakın buraya atfettik. Takribe atfettik. Ve izhar etmektir. Yani göstermektir. Meda makuliyetil hakaikil İslamiye. Yani İslam hakikatlerinin ne kadar makul olduğunu, bu meda ne kadar demek, ne kadar makul olduğunu göstermektir. Ve meda tenasubiha, ve ne kadar mütenasip, yani birbiriyle uyumlu olduğunu.
göstermektir. Ve resanetiha, ve ne kadar sağlam olduğunu, muhkem olduğunu göstermektir. Min nahiyetin uhra, bir taraftan. Yani bir taraftan onları zihinlere yaklaştırmak, bir taraftan da bunların ne kadar sağlam, ne kadar makul olduğunu göstermektir. Evet, burada zihinlere yaklaştırmayı bakın teshil olarak herhalde çevirmiş. Mütesanidi burada söylememiş. Yani Arapça çevirisinde mütesanit gözükmüyor. Yani birbiriyle işte dayanışma halinde olduğunu, birbiriyle alakalı olduğunu diye anlayabiliriz. Peki hikayelerin manaları sonlarındaki hakikatlerdir. Kinaiyat kabilinden yalnız onlara delalet ederler. Demek hayali hikayeler değil, doğru hakikatlerdir. Et femagza el hikayati, hikayelerin manaları innema ancak nedir? Huvel hakaik, hakaiklerdir, yani hakikatlerdir. Elleti tentehi ileyha, yani sonlarında yer alan hakikatlerdir. Velleti tedullu aleyha kinayeten, yani kinaye olarak onlara delalet ederler. Fehiye izen, o halde leyset hikayatin hayaliyeten, yani hayali hikayeler değildir. Ve innema hakaika nedir? Sadıka. Bunlar ancak sadık hakikatlerdir. Yani doğru hakikatlerdir diyor. Ve bir ayet-i kerimenin tefsiri aslında bu risale. Fenzur ila athari rahmetillah. Bak şimdi Allah'ın rahmet eserlerine. Keyfe yuhyil ardı ba'de mevtiha. Ölümünden sonra yeryüzünü nasıl da diriltiyor. İnne zâlike lemuhyil mevta. İşte böyle yapan ölüleri de diriltecektir. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. O her şeye kadir olandır. Evet, Türkçesinde ne diyor? Birader, haşir ve ahireti basit ve avam lisanıyla ve vazıh bir tarzda beyanını istersen, öyleyse şu temsili hikayeciye nefsimle beraber bak, dinle. Evet, ya ehi, ey kardeş diyor. İn ramte, evet bu ramte eratte, yani arzu edersen, dilersen, hani meram diyoruz ya, meram da buradan geliyor. Yani meram ne demek? Dilek. Hani meramını anlatamadı filan diyoruz ya. Evet, in ramte, rame, yeramı şeklinde. Dilersen, neyi dilersen, idahe emril haşri.
Yani haşir işinin izahını, yani öldükten sonra dirilmenin izahını ve ba'de şuunil ahireti ve bazı ahiret işlerini ala veçin bir şekilde, nasıl bir şekilde yulaimu fehme ammetin nas, yani avam insanların anlayışına uygun bir şekilde bazı ahiret işlerini anlamak istersen veya izahını istersen festami' ma'iye, benimle beraber dinle ila hâzihil hikayetil kasira, şu kısa hikayeyi dinle. Evet, bir zaman iki adam cennet gibi güzel bir memlekete, şu dünyaya işarettir, gidiyorlar. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Mal ve para meydanda sahipsiz kalır. Evet, zeheb isnani, iki kişi gidiyor me'an birlikte ila memleketin raiatin, yani raiatil cemal, güzel bir memlekete gidiyorlar. Kel cenneti, cennet gibi güzel bir memlekete. Et teşbihuna lid dünya. Burada teşbih nedir? Dünya içindir. Yani bu cennet gibi güzel bir memleket dünyaya işarettir. Ve izâ bihima, bir de görürler ki birden, evet, ve izâ bihima, birden ikisi yere yani görürler enne ehleha, yani o memleketin ahalisi kat tereku, bırakmışlar ebvabe buyutihim, yani evlerinin kapılarını ve yine neyleri hava niyetihim, hanelerinin kapılarını ve mahallatihim, yani dükkan kapılarını, mahallat dükkanlar demek, meftuhaten açık bırakmışlar. La yehtemmune, dikkat etmiyorlar, bi harasetiha, yani onları işte korumaya, muhafaza etmeye dikkat etmiyorlar. Fel envalu, mallar ve nukud ve para fi mütenavilil eydi. Bu mütenavil dolaşım demek. Bunu meçhul de okuyabiliriz. Yani ellerin dolaşımında, yani herkesin elinde, dune en yehmiyeha ahadun. Yani kimsenin himaye etmediği, bu dune olumsuzluk katıyor. Kimsenin sahip çıkmadığı, himaye etmediği ellerde dolaşım halinde paralar. Yani ellerde dönüp dönüp duruyor. Sahipsiz kalıyor. Evet, bunu neden böyle uzunca söylemiş? Biraz uzun olmuş. Yani çünkü meydanda sahipsiz kalır. Dedi, bunu daha kısa da söyleyebilirdi. Evet, o adamlardan birisi her istediği şeye elini uzatıp ya çalıyor ya gasp ediyor.
Hevesine tebaiyet edip her nevi zulmü, sefaheti irtikab ediyor. Ahali de ona çok ilişmiyorlar. Evet, bede'e başladı ehaduhuma, o ikisinden biri, bima sevvelet lehu nefsuhu, yani nefsinin işte kendisine süslediği işe. Bunu ayetten almış. Hani nefsim bana onu süsledi, süslü gösterdi demişti ayette. Burada da aynısını söylüyor. Yani nefsinin kendisine süslü gösterdiği işe başladı. Yani yesruku, çalmaya başladı. Hinen, yani bu hinen bazen demek. Yani gah çalıyordu ve ne yapıyordu? Gasbe yagsabu, gasp ediyordu. Hinen bazen, hinen aher. Bazen de gasp ediyordu. Mürtekiben, irtikab ederek, yani işleyerek külle enva'i zulmi ve sefaheti, yani bütün zulümleri, her çeşit zulmü ve sefaheti, yani düşüklük, rezillik, ahlaksızlık işleyerek ya çalıyor ya gasp ediyordu. Vel ehlun, yani ahali de la yubalune bihi kethiran, ona çokça önem vermiyorlardı. Bu la yubalune yani ilişmiyorlardı, değer yani ilgilenmiyorlardı. Diğer arkadaşı ona dedi ki, ne yapıyorsun? Ceza çekeceksin, beni de belaya sokacaksın. Bu mallar miri malıdır. Bu ahali çoluk çocuğuyla asker olmuşlar veya memur olmuşlar. Şu işlerde sivil olarak istihdam ediliyorlar. Onun için sana çok ilişmiyorlar dedi. Evet, kâle lehu sadikuhu. Arkadaşı ona dedi ki, veyhek. Veyhek, yazık sana. Evet, veyhek. Mâzâ tef'alu? Ne yapıyorsun? İnneke sen setenalu ikabeke, yani bir cezaya erişeceksin, bir ceza göreceksin. Ve se tulqini, ve beni de atacaksın fi belaya ve mesaib, yani belalara ve musibetlere atacaksın. Fehâzihil enval, bu mallar envalu devle, yani devletin malıdır. Bakın burada miri malıdır. Yani devlete aittir. Ve haulâil ehlûn, ve bu ahali kat esbahu bi availihim ve atfalihim, yani aileleriyle ve çocuklarıyla kat esbahu olmuşlar cunude devleti, yani devletin askeri olmuşlar. Ev muvazzifiha, veya memurları olmuşlar devletin. Ve yustehdemune, istihdam ediliyorlar. Fi hâzihil vezaif, bu vazifelerde, bu işlerde istihdam ediliyorlar. Bi bizzetihimil medeniye. Bu bizze kıyafet demek. Kıyafet, medeniye Sivil, yani sivil kıyafetleriyle bu işlerde istihdam edilmişler. Yani çalıştırılıyorlar. Bakın bizze kıyafet. Kıyafet manasına gelen mesela ziyye, o da kıyafet. Ve peki velizalike bu yüzden lem yubalu bike kethiran. Yani seni çok umursamıyorlar. Sana çok ilişmiyorlar dedi. Fakat intizam şedittir. Padişahın her yerde telefonu var ve memurları bulunur. Çabuk git dehalet et dedi. İ'lem bil ki ennen nizame huna, yani burada düzen sarim, sarim şedid yani çok sağlamdır, keskindir. Fe uyunu sultani, padişahın uyun ne? Casuslar değil mi? Casusları ve rukebauhu ve onun gözetleyicileri var. Ve hevatifuhu. Bakın burada bitişik olmuş. Burası ayrı olacak. Ve hevatifuhu ve telefonları var. Evet, onun casusları var, gözetleyicileri var ve telefonları var. Fi kulli mekan, her yerde. Esri ya sahibi, çabuk git esri. Bil itizarin, özür için. Bakın itizar, özür için git. Ve badir, acele et ile tevessül. Tevessül yani yalvarmak için acele git. Tevessül hani git merhamet dilen, merhamet dilen manasında yani. Fakat o sersem inat edip dedi. Yok, miri malı değil, belki vakıf malıdır, sahipsizdir. Herkes istediği gibi tasarruf edebilir dedi. Velakin sahibehul ebleh, ancak o ahmak değil mi? Ebleh, sersem arkadaşı anede inat etti, kailen şöyle diyerek. Da'ni, da'ni bırak dedi. Evet yani bırak yani. Ya sahibi, ey arkadaşım, fehâzihil enval, bu mallar leyset envalet devle. Yani devlet malı değildir. Bel hiye, nedir bunlar? Envalun müşa'a. Evet, müşa'a ortak demek. Ortak maldır. Yani herkese ortak, mera gibi. Mera hani köyün merası gibi, çarşısı gibi. Bu herkese ortaktır. La malike leha. Bunların bir sahibi yoktur dedi. Yestati'u kullu vahidin, yani herkes en yetasarrafe fiha kema yeşâ'u. Kema yeşâ'u istediği gibi, dilediği gibi fiha bu mallarda en yetasarrafe tasarruf edebilir. Yani istediği gibi davranabilir, istediği gibi kullanabilir dedi. Kullu vahid herkes.
Bu güzel şeylerden istifadeyi men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Gözümle görmezsem inanmayacağım dedi. Hem feylesofane çok safsatiyatı söyledi. Evet, fela era görmüyorum ma yemne'uni minel istifadeti minha. Yani bunlardan istifadeden benim men edecek bir şey görmüyorum. Evil intifa'a bihâzihil eşya el cemiletil mensureti emami. Yani benim önümde, emami ne? Benim önümde mensure dağılmış, yani böyle her tarafta bulunan o güzel şeylerden faydalanmayı men edecek bir şey görmüyorum dedi. Ve alem bil ki enni ben la usaddiku bima la terahu aynaye. Yani benim gözümle, bakın gözümle bima la terahu görmezsem, yani gözümün görmediği şeye ben la usaddiku inanmam dedi. Ve bede'e başladı yetefelsefu yani filozofça konuşmaya başladı. Ve yetefevvehu. Bu yetefevvehu bu da konuşmak demek. Bunun nereden geliyor? Bu fu'dan geliyor. Fu ağız. Yani hani burada safsatiyat demiş ya üstad. Yani saçmalamak gibi bir şey. Yetefevvehu evet, yetefevvehu konuşmaya başladı. Bima huve min kabilis safsata. Yani safsata kabilinden, safsata saçmalık değil mi? Saçmalık kabilinden şeyleri konuşmaya başladı. Bakın ne oldu bu? Tefevvehe yetefevvehu konuşmak. Peki ikisi arasında ciddi bir münazara başladı dedi ve burada kalalım. Gelecek bölümde inşallah okumaya devam ederiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.